Geldiğiniz için önemli değil.
Rica ederim. Geç kaldık biraz, kusura bakmayın.
Bir tanesi ağır, bir tanesi hafif.
Evet.
Evet, hisset. Bir tanesi ağır, bir tanesi hafif.
Hı hı.
Evet, hissediyor musunuz? Şu anda ben sana bir taç veriyorum. Kraliçesi. Hadi. Evet. Gözünü kapat. Evet, rahatsın. Ayağa kalkıyorsun. Güvendesin. Evet, çok güzel. Aç gözünü. Kimsin sen?
Kraliçe.
Gözünü açıyorsun. Ve her taraf çiçek. Aç gözünü. Gezer misin burada?
Bu elimin daha, yani vücudumu hissettim aslında. Düşünceyle yani bu elimin üzerinde daha bir ağırlık olduğunu hissettim.
Hı hı.
Ve normalde hani ben çok böyle şey duramam, sabit duramam.
Hı hı.
Biraz hiperaktif bir insanım.
Hmm.
Ve vücudumu hissettim, evet. Ve ben dedim ki hani kendi kendime ben vücudumu hiç dinlemiyormuşum. Hakikaten ve ben felsefe okudum bu arada, inanıyorum. <laughs> Onun için ama daha önce hiç böyle bir pratik yapmamıştım. Onun için bayağı bir kendimi hissettiğimi hissettim.
Çok mutlu olduğunuzu görüyorum.
<laughs>
Şimdi enerji hissetmeni istiyorum. Evet. Arkaya, öne, arkaya, öne. Şimdi sadece enerjini hissediyorsun. Evet. Harika. Evet. Evet. Hisset. Yapabilirsin. Hisset. Ne kadar çok arkaya, öne, arkaya, öne, arkaya, öne. Kapat, uyu. Evet. Her şey çok güzel. 2, yok. 2, yok. Birden sonra 3 geliyor. Aç gözünü, say bakalım.
1, 3, 4, 5, 6.
Harika. 6. Benim parmağımı da sayar mısın?
1, 3, 4, 5 ve 6.
Harikasın. Şimdi seninle bu çiçeklere bakalım. Ay papatyalara bak.
Pembe.
Görüyor musun papatyaları? Ay muhteşem. Başka hangi çiçek var?
İsmini bilmiyorum ama böyle pembe çiçekler görüyorum.
Ay pembe çiçekler.
Evet.
Çiçekleri sever misin?
Çok. İsminden dolayı herhalde.
İnanılmaz. Ay hangi çiçeği koparmak istersin?
Şuradaki.
Tamam, koparabilirsin. Onu koparınca daha çok enerji alacağım. Evet. Aç gözünü. Etrafa bakmanı istiyorum. Sadece benim sesim var.
Deniz oldu her yer.
Aa gerçekten mi?
Evet, beyaz kum, beyaz. Beyaz kum oluyor ya, ondan hissettim.
Ay çok seviyorsun denizi herhalde.
Çok seviyorum.
İnanılmaz.
Çok.